Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz son zamanlarda Portekiz maçından sonra Arda Güler'e mobbing iddiaları çıktı ki ben de bunu araştırdım ve bu maalesef gerçekmiş. Yani Gürcistan maçında haftanın en iyi 3. golünü atan oyuncunu sadece 70 dakika oynuyorsun. Yani Pepe ve Ronaldo bile 40 yaşında 90 dakika oynuyor. Burada hıçkırığım var. O yüzden çok özür dilerim. Yani 19 yaşında çocuk nasıl 20 dakika oynayabiliyor? Bence kesinlikle yorgunluk değil. Kesinlikle bu Montella'nın yine Yusuf Yazıcı sevgisidir. Yani kalede de Uğurcan yerine Altay seçilmesi Altay sevgisi yani. Denecek bir şey yok. Şu anda ekranda gördüğünüz bu Montella herif var ya. Dünyadaki en kötü teknik direktör kardeşim. En kötü. Çocuğa, 19 yaşındaki çocuğa mobbing mi uygulanır? Siz kafayı mı yediniz ya? Biz bir de Real Madrid hocasına kızıyoruz. Neden oynatılmıyor Arda diye. Biz de oynatmıyoruz ki bu çocuğu. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar şimdi o görüntünün olayı da şöyle. Arda giyiyor yeleğini. Tam giyecekken Montella yeleği alıyor. Yusuf Yazıcı'ya veriyor. Arda'yı antrenmana katmıyor yani. Sonra pardon. Sonra geri giriyor mu bilmiyorum. Hatta sonra böyle yardımcı antrenörle falan da konuşuyor ama çok bir şey olmuyor. Yani çok yardımcı antrenörle konuştuklarını anlamadım. Ben de okuyamıyorum. Öyle yani çocuğu zorbalıyorlar. Haydi görüşürüz.